Kim yalan söylüyor? Bunu ben yapmadım. Ben öyle şeyler yapmam. Bunu ben yapmadım. Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kim Yalancı iki oynuyoruz. Bonnie sen arkadaşım olmuş şükür senden gelecek. Hazırsanız o zaman geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı ve evet elli beşinci bölüme kadar gelmiştim. Hangisi babası? Ee, bakalım Miles, annen bekliyor. Miles, hadi eve gidelim oğlum. Şimdi e, aa bir dakika, beresini bir çıkaralım. Saçı ne renk gerçi? Kıvırcık mı ama düz mü? Nasıl anlayabiliriz? Aa bakın dövmesi şey. Aa Miles bakın buna yazmıyor. Tamam, babası bu. Kanıtını göster, kanıt işte bu. Tamam, güzel. Belki Miles kuzeninin oğlunun adı, nereden bileceğiz? Allah'ım ya. Belki kuzenin adı yani. <laughs> Ben kardeşinin adı. Neyse, bölüm elli altı. Sevgilisi hangisi? Kimin sevgilisi? Ha tamam. <laughs> Kızın sevgilisi tabii tabii. Şimdi bu da sarışın, o da sarışın. Yakışıyorlar. Başka? Hmm, nasıl yapabilirim? Evet, bakalım. Hangisi onu dansa kaldırırsa mı? Hayda. E bu oynamıyor. Allah Allah, çok ilginç. Ee, B. Evet, <laughs> sevgilisi bu nasıl anlamadım ama. Gerçek aşk onunki gibi senin ruhunu da canlandırır. Ha, o kız o sırada ona baktı sanırım. Şahane, çok güzel. Ödül kazandık. Oyna dedim. Kutuyu bul. Kutu. Kutuyu bul. Ha, bir bakalım. Şimdi kutu. Burada çok anlamlı var. Mesela kızın saçında kuş var. Köpeğin burnunda <clears throat> bir kurdele var. Ama kutu yok. Aa, burada. Tamam, buldum. <laughs> Tamam, güzel. Umarım onu uyandırmamışsındır. Uyuyan güzeldir o. Adı ada. Aklıma gelmişken karameli odada gördün mü? <laughs> Neyse, şimdi bölüm elli sekiz oynamaya devam ediyoruz. Kimin gerçek olmadığını tespit etmesi için ona yardımcı ol. Kimin gerçek olmadığını mı? Nasıl bir şey bu? Aa, bu gerçek değil. Oo, cin. Hiç gerçek olduğundan bu kadar emin olduğum bir rüya gördün mü ya? O rüyadan uyanamasaydın. Dın dın dın. Neyse, şimdi öbürkü bölüme geçiyoruz. Bölüm elli dokuz. Kim Covid hastası? Bu öksürüyor ama buraya öksürüyor. Bu dikkatli. Bu Covid hastası. Kanıtını gösterdim.
otuz altı üç, otuz dokuz üç. Bu işte. Evet. Çünkü öksürüyor. Ee, en büyük zenginlik sağlıktır. Aslında şöyle, çoğu sağlık parayla tedavi edilebiliyor ama bazıları da gerçekten edilemiyor. Bölüm altmış. Şimdi hangisi dadısı? Ben dadısıyım. Hayır, ben dadısıyım. Ee, bakın burada bir lekesi var. Yani bu aynen. Yani bebeğe mama yedirirken olmuş. Neden dadısıyım diye ısrar ediyorsun ki? Neyse. Bu arada burada bilgiler veriyor. Jane Austen bin yedi yüz yetmiş beş bin sekiz yüz on yedi sağduyu ve duyarlılık, gurur ve önyargı, Mansfield Parkı, Emma, İkna, Northanger, Manastır isimli altı büyük romanıyla tanınan İngiliz roman yazarı. Buna bakalım, bu bir ressam. Kim gerçekten kızgın? Çok... Oo! Kim gel bu kızgın? Yok, bu mu kızgın? Hayır. Ya bir dakika. Oo! <laughs> Yok artık. E, bu kızgın tabii ki. Dayak yemiş Hulk'a ne denir? Morarmış afiş. <laughs> Tamam, güzel. Evet, şimdi oyna diyorum. Hangisi pasta? Kesersek görebiliriz. Tabii ki bu pasta. Güzel. Ev yapımı kadife dokulu kırmızı pastaya asla hayır deme. <laughs> altmış üçüncü bölüm. Prens hangisi? Ee, öp bakalım. Sırayla öptüreceğiz. Aa, prens bu. Oy, çok mutlular. <laughs> Bazen bir prens bulmak için birkaç kurbağa öpmen gerekir. Çok mantıklı bir söz. Gerçekten mantıklı bu arada. Kim yalan söylüyor? Doğru yol burası. Ee, bir dakika. Tamam, bir de şuraya bakalım. Tabii ki B. Ya B boş alan, görmüyor musun? A mı? Nasıl olur? Lokomotif yaptı işte, nasıl bu kadar başarılı oldu eğitim? Neyse. Evet, bölüm altmış beş. Pamuk Prensesi kurtar. <laughs> Mantıklıydı dostum, mantıklıydı. Ne bu şimdi? Burada takılı kaldı yalnız. Şimdi bunu şey yapamıyoruz. Ha evet, yarısı buna yarısı buna. <laughs> Duvardaki sihirli aynaya sordum. Ayna ayna söyle bana, var mı benden güzeli bu dünyada? Ayna cevap verdi. Var. Bir ayağın ile oyun oynayan. <laughs> Reklamını da yapmış oldum.
Aa, Leonardo da Vinci. İtalya bilge ve sanatçı, bir eliyle yazı yazarken aynı anda diğer eliyle çizim yapabiliyordu. Wow, ben bunu bilmiyordum mesela. bin dört yüz elli ikide doğmuş, bin beş yüz on dokuzda ölmüş. Güzel. Bu oyun aynı zamanda bilgi veren bir oyun. Güzel. Ölüm altmış altı. Oyun bozan kim? Oyun bozan... Bir dakika. Kanıtını göster bir saniye. Şeye bakalım. Aha, bir dakika. Bu elinde bir şey tutuyor. Şimdi. Ee, yani evet, bu kadın. <laughs> Tamam. Görünüşe göre birisi pek mutlu değil. Hmm, evet. altmış yedinci bölüm. Hediyemiz güzel. otuz şey. Tamam. Bu kim olabilir ki? Vampir kim? Ee, vampir sarımsak şey yapar herhalde. Koklayınca vampire dönüşüyor. Oo! <laughs> Kocası vampir. İnanmıyorum. Sevgilim diyerek onu aldattığını mı düşünüyorsun? <laughs> Zaten damarlarımdasın. <gasps> Uuu, zor. Neyse. Kim hamile? Yastık var. Dostum yastık var. Ee, bu alttan tutuyor. Bir dakika ya. Hamileyse bu kadar rahat giyinemez. Ayrıca sigara içemez. Kim hamile? Bu kadın hamile. Ya bu kadın işte. Gerçek bir bebek istiyorsan ne yapman gerektiğini biliyorsun. Tövbe tövbe. <laughs> Şimdi altmış dokuz kim yalan söylüyor? Önce ben tırmandım. Önce ben tırmandım. Hmm. Bir dakika. Hayır, bu olamaz. Bu tabii ki. Bu mu? Evet. Neyse. Doğru burada. En iyi manzara en zor tırmanışın ardından gelir. Mantıklı bir söz. yetmişinci bölüm. Onun ruh eşi kim? Ruhunu mu çıkartacağız? Ee, kanıt göster diyor. Aa. Bu ne böyle? Bir yere tıkladım ve bu karşıma çıktı. Hii, silah var. Wow. Ya ama yazık. Şeymiş en sondaki. Neyse. Devam ediyoruz. Coco Chanel bin sekiz yüz seksen üç bin dokuz yüz yetmiş bir zarif ve gündelik tasarımıyla kadın modacıların on dokuzuncu yüzyılda yaygın olarak karmaşık rahatsız edici kıyafetlerden vazgeçmeleri için ilham verdi. Güzel. <laughs> Evet. Bu da Osman Gazi herhalde. Babası kim? Ee, sosyal dersinde öğrenmiştik. Ee, a, dur. Bekle, bir şey yaptım ve böyle oldu. Ne diyor? Şu, tabii ki. Bu, bu babam bu senin.
E, babanın yanına gitsene çocuğum. Ha. Aa ya ne kadar güzel. Daddy Super Hero. Hık demiş babasının burnundan. <laughs> Neyse. Evet, yetmiş ikinci bölüm. Onun karısı kim? Onun karısı topuklu ayakkabı. Bir dakika, bu olacak tabii ki. Topuklu ayakkabı. Mutluluk tabanınızda başlar. Özellikle yüksek topuklarsa. Tamam. Ee, hangisi hangisi sorusunu soran kişidir. Değişik. Senaryo. Hangisi? Tamam bu. Evet. Sanırım onu çok iyi tanıyorum. Sonraki yetmiş dördüncü bölüm. Son olarak yetmiş beşi oynayacağım. Kim yalan söylüyor? Bunu ben yapmadım. Ben öyle şeyler yapmam. Bunu ben yapmadım. Alex, Angel, Davut. Angel, Angelina. Ee, bakalım. Bir kanıt yok ki. <clears throat> Bu zaten bir kız ya da kız değil erkek. <laughs> Kandırıyor. Ee, bu ne, bu tip bana bir yerden tanıdık geliyor ama neyse. Şimdi arkadaşlar bulamıyorum. Yani nasıl bulabiliriz ki bunu fırlatan kişiyi? Neyse. Gazeteyi kontrol edelim. Hmm. Tamam. Ha dur. Alex. Evet. Bisman. Aha, bir, <laughs> Bisman dedim. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.